Ben doçent doktor Mehmet Sinan Başoğlu. Gazi Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün uyku apne hastalığından bahsedeceğiz. Uyku apne hastalığı ciddi kalp hastalıkları, beyin hastalıkları ve bir takım üriner hastalıklar, akciğer hastalıklarına yol açabilmektedir. Bunları tespit edebilmek, önceden önlem alabilmek için uyku testi gereklidir ve tanıda polisomnografi dediğimiz uyku testine ihtiyaç duyarız. Uyku testi iki şekilde yapılmaktadır. Evde veya laboratuvarda. Laboratuvardaki testler genelde uzun sürelerle randevu verildiği için çok pratik değildir günümüzde. Evde yapılan uyku testleri çok daha çabuk ve hızlı sonuca ulaşmak açısından bizim için yeterlidir. Özellikle tıkayıcı uyku apne hastalığında, ciddi kalp ve akciğer solunum rahatsızlığı olmayan hastalarda tercih ettiğimiz bir yöntem ve bu yöntemle kısa sürede sonuca ulaşabilmekteyiz. Bu konuda Gazi Evde Sağlık ve Uyku Birimi her zaman yanınızdadır.